Merhaba arkadaşlar. Tarık Baki'ye yeni oyuna hazır mısınız? Tarık Baki ile bakalım neler yapacak bugün. Plastik bardaklardan kule yapacak bize. Değil mi Baki?
Evet.
Abisi Batın'la beraber. Bakalım nasıl yapacaklar. Ben de heyecanla bekliyorum. Evet Tarık Baki abine bak. Abin nasıl yapıyorsa sen de öyle yap anneciğim. Abine bak, abine bak. Bak abin nasıl yapıyor? Sen de abin gibi yap. Wow! Tarık Baki üst üste koymaya başladı bile. Diğerleri nerede Baki'nin?
Ama hepsi içindedir Aziz.
Hepsi iç içe koymuşsun oğlum.
<laughs>
Seninkiler hepsi iç içte. Gel buraya, gel buraya gel.
Bak hepsi iç içte.
Tarık Baki bak.
Bak.
Bak sen üç de hepsi iç içtedir anneciğim.
Bak. Hepsi iç içte. Bak hepsi içinden çıkar.
Aa, gördün mü annem?
Oluyor.
Evet, şimdi Tarık Baki kule yapacak. Bakalım nasıl yapacak bize kuleleri. Üst üste dizecek. Ama onları iç içten çıkarman lazım anneciğim. Ver bakayım, ver. Ver sana yardım edeyim, ver. Tarık Baki. Ver sana yardım edeyim anneciğim. Tek elimle de nasıl çıkaracağım? Evet, arabayı da içine koydu Tarık Baki. Şöyle yapalım. Şöyle içten çıkaralım hep birini. Hepsini iç içten çıkaralım. Evet, şu şekilde. Tarık Baki görüyor musun? Abine bak, abine bak. Bak abininkiler çok güzel oldu. Wow. Görüyor musun abininkini? Bak abin çok güzel yaptı. Tarık Baki de yapmaya başladı şimdi. Önce yan yana diz anneciğim. Önce yan yana diz.
Birkaç tane
Önce yan yana diz. Bak şu şekilde. Bak abini görüyor musun? Şöyle yan yana diz anneciğim. Bak şöyle yan yana diz. Şimdi yanına bir tane daha koy. Şu şekilde. Görüyor musun?
bana tane verir misiniz?
Bak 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 bak. Bak şu şekilde. Evet, şimdi Tarık Baki çözdü olayı. Değil mi Tarık Baki? Bak abininkiler çok güzel oldu. Görüyor musun abininkini Tarık Baki?
<laughs> Baki.
Wow.
Tarık. Baki. Bak.
Bakalım Tarık Baki nasıl yapacak? Aa, Tarık Baki de çözdü olayı. Yapıyor şu an.
Aziz bak. Bak, bak ikisinin ortasına koy, sonra böyle hop üstüne ortasına bir tane koy bak.
Yapmaya başladı.
Ama bak şöyle koy.
Bak abininki süper olmuş Tarık.
Bak bak. Bak benimkine bak şöyle şöyle. Bak şöyle. Şöyle bak bu kadar.
Aa, anladın mı şimdi sen Baki?
Bunu da
Evet, onları da koy içine.
ne
İstersen yanına atabilirsin.
Şunları da al.
Yanına atabilirsin.
Şunları da al.
Bak şöyle.
Tarık Baki'ninki küçük, abininki büyük. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl yapıyor Tarık Baki? Aynı abisininki gibi yapıyor. Şimdi yan yana dizmeye başladı Tarık Baki.
Şöyle yapıyoruz. Bak Tarık bak şöyle yap.
Abisinden yardım alarak tabii ki.
Şöyle yanına koy.
Evet, süper.
Krallık gibi olur.
Bir tane
Başka bilmem. Var mı abisi orada?
Yok, başka yok da.
Yokmuş Tarık Baki.
Var mı?
Gel abininkini kontrol etmek ister misin? Gel abininkilerine bak. Bak bak bak. Nasıl yapmış abi? Say bakayım orada kaç tane bardak var Tarık?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 15,
Aferin. Kaç tane varmış?
20 varmış.
Bir sürü varmış.
Bak.
Aa, şimdi git bakalım seninkilerini sayalım bakalım kaç tane varmış bardak. Şimdi seninkilerini sayalım.
Bir.
Geç oraya geç.
Ah, yıkıldı benimki.
Oo, abininkiler yıkıl. Aa, ne yaptın sen?
Aha, Allah benimki. Ulan.
Sen ne yaptın? Hepsini yıktın yere.
Ben de.
Ben çok
Hepsini yıktın.
Tamam. Bunlar benim.
Aa, ne yaptı Baki görüyor musunuz arkadaşlar? Tarık Baki bir tekme attı, hepsini yere devirdi. Bak şimdi Tarık Baki bize yeni baştan yapacak değil mi Tarık Baki?
Evet.
Bak görüyor musunuz? Tarık Baki bize yeni baştan yapacak.
Böyle.
Bunlar hepsi Tarık Baki'ninkiler olsun. Tamam abisi?
Evet.
Bu da abinin.
Evet, onlar da abinin, bunlar Tarık Baki'nin. Ama öyle yapma bak hepsi kırılır Tarık.
Ay kıracak.
Tarık Baki öyle yapma anneciğim, hepsi kırılır. O şekilde yaparsan kırılır.
Evet.
Şimdi abi gibi üst üste dizmeye bak. Bak abi çok güzel yapıyor. Aferin. Ama şunları kırılanları tekrar baştan düzeltelim ki tekrar güzel olsunlar diye, kule olsunlar diye. Şu şekilde.
Bir kat daha yapılmaz ki.
Gördün mü? Bak şu şekilde.
Nomi, papi, nomi.
Aferin.
Ah. Kafalar düştü.
Aa, yine bozuldu. Tüh. Neyse Tarık bak yine yapar değil mi oğlum? Yap bakalım şimdi. Hadi diz şimdi. Bak seni bekliyorum.
Bir tane de benim.
Tamam hepsi senin ama şimdi dizmiyorsun. Onları diz ben göreyim seni. Bak arkadaşlar da seni görecek, bakacaklar Tarık Baki nasıl yapıyor.
Ay bak.
Onlar da öğrenecekler.
Ben bir bak.
Sonra seninki gibi yapmaya çalışacaklar.
Altı bak, iki tane daha sana veriyorum.
Bak abi iki tane daha verdi.
Bak.
Beni ye.
Ya sana ya yardım.
Bana öğret diyor abisi. <laughs> Ay kıyamam. Bana öğret diyor abisi.
Gel.
Öğretir misin Tarık Baki'ye?
Evet bak şöyle şöyle. Bakalım 1 2 3 4 5 6.
Ama şimdi ne bakayım?
Hmm.
Şimdi kime diyeyim?
Ama gel önce bir abininkine bak bakayım, abin sana gösteriyor ya. Sen de öğren. Oo, abininki süper olmuş. Görüyor musun Tarık Baki?
1, 2, 3.
Süper olmuş.
Hayır Hayır.
Şimdi abin sana şey yapacak Tarık. Tarık Baki. Bak bak bak, görüyorsun geveze geveze.
Hayır bunlar.
Kötü niyetli Baki. Bozmak istiyor abisinin kulesini. Hayır olamaz.
Hayır. Hayır ya.
Hayır, hepsini yıktı, hepsini yıktı.
Yıkma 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 yıkma.
Seni yaramaz Tarık Baki.
Yıkma atma.
Abisi şimdi ona güzel bir köprü yap. Köprü yap Tarık Baki Şimşek McQueen arabasını şey yapsın. İçine koysun.
Tamam ben
Olur mu Tarık Baki? Köprü yapsın mı abin sana? Evet, şimdi Tarık Baki'nin abisi ona köprü yapacak.
şimdi hepsini koy için.
Bak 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 bak, hızlı hızlı toparlanıyor, görüyor musun? Bak hızlı hızlı. Şunları da ver.
Tamam.
Abisi arkanda da bir tane var anneciğim.
Nerede? Ha burada bir tane varmış.
Evet. Şimdi nasıl yapacağız? Şimdi Tarık Baki ne yapacak? Ver bakayım abisi. Tarık Baki ne yapacak bize? Bakalım ne yapacak?
Ben bu salonda
Abi bu tarafta yapacakmış Tarık Baki.
Ver bana birazcık bir dakika.
Nasıl yapacağız?
Bana niye 4 tane veriyorsun? Hani bana 4 tane veriyor.
Bir şey olmaz anneciğim, bakayım.
Bana versene, ben sana ayırtayım bana.
Bu bakayım nasıl yapacak? Tarık Baki o zaman sen yap bize bakayım nasıl bir şey yapacaksın bize. Hadi.
Aziz.
Ay bu
Aziz bak bana bir dakika ver, ben sana çok çok güzel yapacağım. Bir tane daha bana ver, bir tane. İki tane ver o zaman.
Ha?
Dur bir dakika.
Evet.
Heh tamam. Onlar da sana kalsın. Şimdi ben kendim
Şimdi bakalım nasıl yapacak Tarık Baki? Nasıl yapacak? Çok merak ettim Tarık Baki.
Ana.
Evet, Tarık Baki kule yapmaya başladı şimdi.
Çok hızlı yapmaya başladı.
Wow, nasıl oluyor Tarık Baki? Bak abiye bak, abiye bak nasıl yapıyorsa sen de öyle yap anneciğim. Tarık Baki güzel mi bunlar?
Hayır hayır yapma.
Tarık Baki bardaklar güzel mi?
Anne ya yapma. O üçüsü de benimdir. Hayır.
Ama onları kırmayın, kırmayın sonra da biz onları...
Aa, bana ağacı bak sende var. Sende var.
Tarık Baki.
Bak senin araban var. Sende de var.
Evet, Tarık Baki nasıl yapacak? Bakalım nasıl yapacak bize. Aa, Şimşek McQueen de tek başına ortada kalmış. Görüyor musun Tarık? Evet, Tarık Baki şu an bir şeyler yapmaya çalışıyor ama ne yaptığını ben de anlayamadım. Şimşek McQueen'ini kutudan kurtaracak mı? Kurtarmayacak mı? Kurtardı. Bak Tarık Baki, görüyor musun abi nasıl yapıyor? Görüyor musun?
Ben benim
Yardım edeyim sana. Ama ben yardım edemem. Onun abinin sana yardım etmesi gerekiyor. Neyse gel beraber yapalım bakalım. Otur sen de anneciğim.
Anne sallamasana. Sallama sallama, benimki düşüyor.
Otur otur bakalım. Şimdi şöyle yan yana diziyoruz bunları. Görüyor musun anneciğim? Şöyle diziyoruz.
Basittir zaten bir tane Dur bir dakika, şunu alacağız.
Şu şekilde. Evet.
Zaten bunlar iki ana, aa düştü benimki.
Aa, abiler de yakaladı. Tamam, şimdi artık onları topluyoruz ve arkadaşlarımıza bay bay yapıyoruz.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Hepini Tarık Baki'yi sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Tarık Baki'nin like atmayı unutmayın.
Bir de like atmayı unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Eğer Tarık Baki'ye abone olursanız her gün size Tarık Baki'nin yeni yeni videolarını atıp size göndereceğiz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye.